Dünyanın derinliklerindeki ormanlarda dünyanın en büyük yılanlarından bazıları yaşıyor. Pitonlar ve anakondalar sürüngen dünyasının devleri. Bu yılanlar inanılmaz uzunluklara ulaşabilirler. Hatta bazıları bir otobüs büyüklüğüne bile ulaşabilir. Ama endişelenmeyin, bu etkileyici yaratıklar sizden korkma olasılıkları siz onlardan korkma olasılığınızdan çok daha yüksek. Pitonlar ve anakondalar sıcak ve nemli ortamlarda gelişirler. Güney Amerika, Afrika ve Asya'nın yemyeşil yağmur ormanlarında yuva yaparlar. Bu yılanlar mükemmel yüzücülerdir. Genellikle nehirlerin, göllerin ve bataklıkların yakınında bulunurlar. Suyu avlanmak ve tropik sıcaktan serinlemek için kullanırlar. Bu yılanlar kamuflaj ustalarıdır. Pulları genellikle çevrelerinin desenlerini yansıtır. Bu onların gizlenmelerine ve avlarına pusu kurmalarına yardımcı olur. Pitonlar ve anakondalar zehirsiz yılanlardır. Avlarını sıkmak için güçlü kaslarına güvenirler, avları artık nefes alamayana kadar sıkıca sıkarlar. Korkunç şöhretlerine rağmen bu yılanlar öncelikle memelilerle beslenirler. Diyetleri kemirgenler, kuşlar ve küçük ila orta boy memelilerden oluşur. Onlar fırsatçı avcılardır ve mevcut olan her türlü avı yerler. Yavaş metabolizmaları, seyrek öğünlerle hayatta kalmalarını sağlar. Bazen büyük bir yemekten sonra haftalarca hatta aylarca yemek yemeden yaşayabilirler. Pitonların ve anakondaların insanları yediği fikri büyük ölçüde bir efsanedir. İnsanlara yönelik saldırılar son derece nadirdir. Bu yılanlar genellikle insanlarla temastan kaçınırlar. İçgüdüleri insan kadar büyük bir şeye saldırmak yerine geri çekilmektir. Saldırılar nadir olsa da pitonların ve anakondaların insanları öldürdüğüne dair birkaç belgelenmiş vaka var. Bu olaylar genellikle yılanın tehdit altında hissetmesinin veya bir insanı av sanmasının sonucudur. Doğal besin kaynakları olmadığımızı hatırlamak önemlidir. Onların alanlarına saygı duyarak ve onları güvenli bir mesafeden gözlemleyerek karşılaşmalardan kaçınılabilir. Pitonlar ve anakondalar ekosistemlerinde çok önemli bir rol oynarlar. Avcıların tepesindeki yırtıcılar olarak diğer hayvanların popülasyonlarını düzenlemeye yardımcı olurlar. Bu denge, sağlıklı ekosistemlerin korunması için gereklidir. Bu yılanlar çevre sağlığının göstergeleridir. Varlıkları bize ekosistemin geliştiğini gösterir.
Bu muhteşem yaratıklar korkumuzu değil, saygımızı hak ediyor. Davranışlarını ve ekolojik önemini anlamak, barış içinde bir arada yaşamanın anahtarıdır. Bu gezegeni çok çeşitli türlerle paylaştığımızı unutmamalıyız. Her biri yaşamın hassas ağında hayati bir rol oynar. Habitat kaybı ve avlanma, pitonların ve anakondaların hayatta kalması için önemli tehditler oluşturmaktadır. Bu muhteşem yaratıkları ve yaşam alanlarını korumak bizim sorumluluğumuzdadır. Farkındalığı artırarak ve koruma çalışmalarını destekleyerek bu devlerin gelecek nesiller boyunca vahşi doğada gelişmeye devam etmesini sağlayabiliriz.